Hiç günlerce yemek yemediğinizi düşündünüz mü? 5 gün boyunca sadece su içerseniz vücudunuzda neler olur? Kaç kilo verirsiniz? Gelin bunu gün gün inceleyelim. Birinci gün, vücudunuz hala depoladığı enerjiyi kullanıyor olacak. Açlık hissedebilirsiniz ancak bu tamamen normaldir. Günün ilerleyen saatlerinde karaciğerdeki glikojen depoları tükenmeye başlayacak. İkinci gün artık yağ yakımına geçiyorsunuz. Vücudunuz enerji için yağları kullanmaya başlarken sindirim sisteminizde dinlenme moduna girecek. Bu süreçte hücreler kendini temizlemeye başlar ve açlık hissiniz azalırken zihninizin daha berrak olduğunu fark edebilirsiniz. Üçüncü gün otofaji süreci hızlanıyor. Peki otofaji nedir? Vücudunuz eski ve hasarlı hücreleri temizleyerek yerine yenilerini üretiyor. Cildiniz daha parlak görünebilir ve bağışıklık sisteminiz güçlenebilir. Dördüncü gün toksinler vücudunuzdan atılmaya devam ediyor. Eğer eklem veya kas ağrılarınız varsa hafiflediğini hissedebilirsiniz. Metabolizmanız tamamen temizlenme sürecine girmiş durumda. Beşinci gün vücudunuz artık tamamen açlık moduna girdi. Kendinizi hafif, zinde ve enerjik hissetmeye başlayabilirsiniz. Bu süreç sonunda ortalama 6 ile 7 kilo kaybedebilirsiniz. Ancak unutmayın, bu diyet herkes için uygun olmayabilir. Ve en önemlisi, bu süreçten çıkarken ani beslenme değişiklikleri yapmamak çok önemli. Eğer her gün yeni şeyler öğrenmek ve kendini geliştirmek istiyorsan, abone olmayı unutma. Hoşça kal.